DraftSight'ta bir teknik resim dosyası açtığımızda arayüzümüzün sağ tarafında özellikler, başlangıç, araç matrisi gibi eklentilerimizin bulunduğunu biliyoruz. Bu eklentileri dilersek çalışma sayfamız içerisinde geçerli olmak üzere tek tek kapatabiliriz. Geri çağırmak istediğimizde ise arayüzümüzün üst bölümünde yer alan boşlukta sağ tıklıyoruz. Görünür olmasını istediğimiz eklentileri seçerek geri çağırıyoruz. Ancak bu işlemlerin tamamı etkin çalışma alanımızda geçerli olduğundan DraftSight'ı tekrar açtığımızda mevcut ayarlarda hangi eklentiler var ise onları karşımıza getirecektir. Eğer her açılışta belli eklentilerin gelmesini istiyorsak mevcut ayarları güncellememiz gerekiyor. Yönet sekmesindeki eklentiler kısmına tıklıyoruz. Burada hem mevcut etkin çalışma dosyamızda olanları hem de tekrar başlattığımızda hangi eklentilerin görünür olacağını belirleyebiliyoruz. İşte istediğim eklentileri seçtim ve geldi. Kapatmış olduğum eklentileri geri çağırmak istediğimde ise yine aynı şekilde yönet sekmesindeki DraftSight eklentilerinden geri çağırma işlemini gerçekleştirebilirim. Kalıcı ayarlarınızı yönet sekmesinden, anlık ayarlarınızı arayüzünüzden yapabilirsiniz.